Selam sevgili arkadaşlar. Limitte belirsizlik durumunu içeren örnek bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde fx fonksiyonu tanımlanıyor. Limit x a'ya giderken fx eşittir b olduğuna göre a artı b toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar, burada limitin sonucu b gibi bir reel sayı. X a'ya giderken fx limitini birlikte görmeye çalışalım. X gördüğümüz yere a yazdığımız zaman bir defa paydada a eksi a'dan 0 gelecek ve bir belirsizlik durumu ortaya çıkacak. Peki bu belirsizlik durumunu ortadan kaldırmanın yöntemleri vardı. Limitte örneğin ifadeler arasında bir düzenleme yapıp çarpanlara ayırmak bunlardan bir tanesiydi. Şimdi yukarıdaki ifade çarpanlara ayrılabilir bir ifade. Oradan başlayalım. Artı 6'yı çarpımları 6 toplamları eksi 5 olacak şekilde eksi 2 eksi 3 şeklinde yazarsak fx fonksiyonumuz aslında x eksi 2 çarpı x eksi 3 bölü x eksi a olacak. Bunu limitle beraber görelim. Limit x a'ya giderken fonksiyonumuzun düzenlenmiş hali, çarpanlara ayrılmış hali x eksi 2 çarpı x eksi 3 bölü x eksi a. Bu ifadenin sonucunun b gibi bir reel sayı eşit olduğunu söylüyor. Şimdi çarpanlarına ayrıldığında şuradaki belirsizliğin ortadan kalkabilmesi için a değerinin aslında iki seçeneği var. 2 veya 3 olabilir. Örneğin a değeri 2 olduğunda bakalım ifademiz x eksi 2 çarpı x eksi 3 bölü x eksi 2 olacak. Yani bunlar sadeleşip artık x gördüğümüz yere a yani 2 yazdığımız zaman b değerine ulaşacağız. Limit x 2'ye giderken ifademiz artık sadeleştirdikten sonra x eksi 3 olacak. X gördüğümüz yere 2 yazdığımızda eksi 1 yani b değeri buradan eksi 1 olacak. Peki a 2 idi, b eksi 1. Buradan a artı b toplamı 2 eksi 1'den 1 bulunur. Bu bir durum. Gelelim diğer durumumuza. A 2 değil de 3 olursa, a 3 olduğu durumda arkadaşlar fonksiyonumuz şu hale gelecek. Limit bu sefer x a'ya yani 3'e giderken x eksi 2 çarpı x eksi 3 bölü a gördüğümüz yere bu sefer orijinal halinde 3 yazdığımız zaman x eksi 3. Bu sefer x eksi 3'ler sadeleşip sonuç b'ye eşit olacak. X gördüğümüz yere 3 yazarsak 3 eksi 2 1 eşittir b. Demek ki a'nın 3 olduğu durumda b değeri de 1 oluyor. Bu durumda a artı b 3 artı 1'den 4 olur. 2 tane a artı b sonucundan en büyük olanı soruyor. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar.